sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü <clears throat> hepinize kutlu olsun. Sesimize ses olan değerli basın emekçileri, emeğin hakkını ve eşit günlerin mücadelesini veren tüm kız kardeşlerim, hepimizin Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Bugün bizler yerkürenin bütün kadınları dayanışma içinde haklarımızı haykıracağız. Bizim için sekiz Mart sadece eşit ve özgür bir geleceğin iradesi değil, aynı zamanda hak mücadelesi veren kadınlara saygı duruşudur. Kadınlar tarih boyunca tüm toplumsal mücadelenin en önde saflarında yer aldı. Sahip olduğumuz her hakta, edindiğimiz her kazanımda o cesur kadınların payı vardır. Bundan yüz altmış dört yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışan kırk bin dokuma işçisi kadın kendine dayatılan ayrımcılığı reddetti. Binlerce işçi kadın çalışma koşullarını iyileştirmesi ve eşit işe eşit ücret talebi ile grev yaptı. Fabrika kapıları üzerlerine kilitlendi. O sırada çıkan yangında kapı önüne yığılan barikatları aşamayan kadınlardan yüz yirmi dokuzu yanarak hayatını kaybetti. Bu olay dünyanın her yerindeki kadınların öfkesini örgütledi. Yaşamlarıyla bedel ödeyenlerin hak mücadelesi hiç unutulmadı. Yıllar sonra yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz on tarihinde Kopenhag'da iki Enternasyonal bağlı Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda toplantıda Clara Zetkin dokuma fabrikasında hayatını kaybeden kadınlar için sekiz Mart'ta Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak alınmasını önerdi. Öneri oy birliğiyle kabul edildi. O gün bugündür kadınlar mücadelenin ve dayanışmanın örgütlü gücünü kutluyor. Her sokakta, her mahallede, her ilçede, her şehirde sesimiz daha gür çıkacak. Değerli basın emekçileri, bizim baharımız sekiz Mart'ta alanları dolduran kadınların yan yana gelmesiyle başlar. Peki bugün ülkemizde kadın erkek eşitliği açısından neredeyiz? Dünya Ekonomik Forumu'nun iki bin yirmi yılı küresel cinsiyet eşitsizliği endeksine göre yüz elli üç ülke arasında yüz otuz sıradayız. Bu yıl pandemi koşullarıyla derinleşen ekonomik kriz kadınların yükünü daha da arttırdı. Kadınlar ve erkekler arasında hep var olan gelir eşitsizliği bu dönemde iyice büyüdü. Geniş tanımlı kadın işsizlik oranı yüzde kırk üçe çıktı.
İktidar temsilcileri labalep kongrelerde ülkeyi demokrasi şölenlerine boğduğunu iddia ederken İstanbul Sözleşmesi'ni savunanlara, sekiz Mart'ı kutlayanlara şiddet uygulanıyor. Cezalar yağıyor, kadına yönelik şiddeti protesto etmek için dans eden kadınlara dava açılıyor. Bu demokratik eylem Cumhurbaşkanı hakaret noktasına getirilerek hapis cezası veriliyor. Diğer yanda ise kadınlara şiddet uygulayanlar elini kolunu sallayarak sokaklarda dolaşıyor. Kadınlar saldırganlarıyla karakollarda barıştırıp evlerine yollanıyor. İktidar zihniyeti kadınlara itaat et, rahat ol anlayışını dayatıyor. Oysa ki şiddet kader değil kederdir. İstihdamda tutunabilen kadınların çoğu düşük ücretle, sendikasızlıkla, işini kaybetme korkusuyla, uzun çalışma süreleriyle mobbingle baş etmeye ve evine ekmek götürmeye çalışıyor. Kadının emeğini yok sayanlara haykırıyoruz. Her kadın emekçidir. Kendisinin, çocuklarının, ailesinin ve toplumun geleceği için insanca yaşam kavgası verir. Biz Cumhuriyet Halk Partili kadınlar olarak bu kavganın da, bu taleplerin de geleceği, aydınlık günlerini de barındıran bu umudun da yılmaz savunucularıyız. Bizler haklı mücadelemizi örgütleyerek tarihe yön verenler olacağız. Emek biziz, umut biziz, mücadele biziz, halk biziz, halkın iktidarını da bizler kuracağız. Kutlu olsun sekiz Mart dayanışma olsun, dayanışma olsun, yaşam da olsun, cesaret olsun. Hepinizi Kadınlar Günü kutluyorum.